Anne, anne.
Çocuklar ne oldu anneciğim, beni çağırdınız? Ne istiyorsunuz?
Sürekli kedi sesi geliyor.
Evet, kedi
Evet.
Ne anneciğim, kedi sesi mi geliyor?
sesi geliyor.
Bir bakalım.
Evet.
Nereden geliyor anneciğim? Bizim evimizde kedi yok ki. Aa, dışarıdan geliyordur çocuklar. Çünkü cam açık ya.
Ben bir bak. Hiç kedi yok ki.
Cam açık ya anneciğim, dışarıdan geliyordur o ses. Nereden gelecek? Baktınız mı bir çocuklar?
Evet, yok hiç.
Bir bakın bakayım şu koltukların arkasına falan. Yoksa camdan kedi mi girdi bizim haberimiz olmadan?
Anne yok yok.
Nehir baktın mı, kedi var mı evde? Arayın bir anneciğim bakalım.
Anne ben bunu buldum, oyuncak buldum.
Tamam anneciğim, kedi sesi. Ay sanki benim kulağıma da geldi çocuklar bir kedi sesi. Miyav diyor.
Buradan geliyor, orada olamazsın. Buradan girerse buradan.
Aa çocuklar bir bakalım. Durun anneciğim, nereden geliyor bu ses? Gelin bir bakalım, gelin. Aç kapıyı anneciğim, bir bakalım. Ama anneciğim bulamadınız mı?
Anne kapıdan ses geliyor.
Ne, kapıdan mı geliyor anneciğim? Bir aç bakalım. Ne kapısı çocuklar?
Kedi!
Çocuklar ses bu kutunun içinden mi geliyor? Getirin bir içeriye anneciğim, neymiş bu ses? Ay inanmıyorum çocuklar, bu kutuyu kim bıraktı bizim kapımızın önüne? Açın bir anneciğim, ne çıkacak içinden? Aa! Çocuklar bu ne?
Anne.
Anneciğim kedi çıktı kutunun içinden.
Anne ben kedi satın almıştım.
Kim koydu acaba bu kediyi çocuklar bizim kutumuza, bu kapımızın önüne?
Hadi. Ay.
Aa, kocaman kedi çıktı kutudan çocuklar, bir getirin bakalım, ismi falan yazıyor mu? Şuraya bir koy anneciğim.
Adı Ponçik olsun.
Anneciğim bu kediyi peki kim bıraktı?
Sen nereye gidiyorsun?
Bir bırak anneciğim, bir bakalım adı falan yazıyor mu tasmasında?
Dur kapıyı kapatın da bakalım.
Ay çocuklar bu ne kadar sevimli bir şey böyle. Kim koydu acaba bunu bizim kapımızın önüne? Ay çok sevimli çocuklar. Şu kedicim, bu tatlı kediyi kim bırakmış olabilir bizim kapımıza çocuklar?
Anne.
Ay siz diyorsunuz hele bir ses geliyor diye. Ben de diyorum ki nereden geliyor bu ses? Ay çocuklar bakayım bir ismi yazıyor mu? Çok tatlı bu. Merhaba.
Anne bir şey söyleyebilir miyim?
Tasması falan yok mu? Bunun adı falan yazmıyor mu çocuklar?
Anne bir şey.
Çocuklar biz buna bir isim bulalım en iyisi. Ne bulalım Damla, ismi ne olsun?
Anne. Ponçik.
Pati olsun mu çocuklar? Afacan Pati.
Anne.
Çocuklar bu kutunun içine giriyor tekrardan. Çocuklar sizce kim bırakmış olabilir bu kediyi bizim kapımızın önüne? Bunun sahibi yok mu acaba? Çocuklar sahibi yoksa bunun sahibi biz olalım.
Evet oğlum.
İsmi de Pati olsun. Dur anneciğim öyle yapmayın.
Yapma. Neymiş?
Çocuklar ismi Pati olsun mu? Afacan Pati. Ay çok sevimli bir şeymiş bu çocuklar. Acaba karnı aç mı anneciğim? Buna yemek falan verelim.
Evet.
Gördün mü Nehir Sare kedi? Çok tatlıymış.
Yatıyor. Dur alayım mı?
Ay yazık, bunu kapımızın önüne koymuşlar. O da miyav miyav deyip duruyor orada kapının önünde. Ay ne yapacağız çocuklar? Biz bunu nasıl bulacağız? Annesi falan var mı acaba bu kedi? Çocuklar bunun sahibi var mı acaba? Ne yapacağız biz şimdi bu kediye yemek falan verelim mi?
Anne kraliçe tacını tabii.
Anne ben bu kediyi biliyorum.
Dur ben bunu şimdi prenses yapacağım.
Anne.
Kız mı erkek mi acaba bu?
Anne.
Aa tam prenses oldu. Ay uyuyor çocuklar bu.
Anne.
Acıktı galiba karnı bunun. Bir şey verelim.
Anne ben bu kediyi biliyorum.
Kim getirdi acaba bu kediyi bize çocuklar? Kapımızın önüne.
Hemen diyor ki sipariş ettim diyor kedi.
Yok çocuklar, bunu kutunun önüne koyup resmen bizim kapımızın önüne bırakmışlar.
Anne ben bu kediyi biliyorum.
Çocuklar bu kedinin sahibi var mıdır acaba? Arasak mı bir çıkıp da?
Evet.
Ay çok tatlı, bakın uyuyor çocuklar. Yorulmuş galiba, uykusu gelmiş.
Ben de benimle uyuyorsun.
Çocuklar buna yemekle su getirin de yesin hadi biraz. Yazık.
Dur ben gideceğim.
Anneciğim bizim eski kedimizin mama kabı vardı. Ona biraz mama koy. Mama da vardı. Hadi anneciğim mama koy, biraz da su getir. Mama kabına mama koy. Bizim eski kedimizin maması vardı. Getir anneciğim yesin.
Bir de kumluğu var.
Evet bizim eski kedimiz vardı ya. Onun maması vardı ama yemiyor galiba anneciğim, aç değil bunun karnı. Gel paticik yesene. Acıkmadın mı? Al bak mama.
Anne ben onun üstüne
Çocuklar aç değil galiba, yemek istemiyor.
Anne ben bunun içine bunun içine ben bunun üstüne anne eşeğe koydum. Boncuk.
Boncuk değil anneciğim, pati olsun bence. Pati daha güzel. Afacan pati olsun. Afacan pati.
Yeter.
Yemek istemiyor galiba çocuklar. Neyse bırakalım bakalım. Birazcık uykusu gelmiş galiba. Uyumak istiyor.
Çık çık.
Çok tatlıymış değil mi anneciğim? Çocuklar bizim bu kediye ev yapmamız lazım.
Ben ev yaptım, buradan penceresi var.
Artık galiba bu kedi bizimle kalacak. Baksana sahibi yok çünkü bırakıp gitmişler.
Anne gece benim yatağımda yatabilir.
Tamam Eymen, bu senin yanında yatabilir ama ona ayrıyeten bir yatak yapmamız gerekiyor oğlum.
Benim yanımda.
Tamam sizin yanınızda da yatar ama onun yine de kendine ait bir yatağı olması lazım. Rahat olsun.
Anne kumluğu var, onda yatar.
Evet öbür kedimizin malzemeleri vardı aslında bizim değil mi çocuklar? Onu kullanabilir.
Kumluğu var ya.
Ay şuna bak, kutunun içine koyup bizim kapımızın önüne bırakıp gitmişler ya.
Anne kumluğu var ya.
Kim yaptı acaba çocuklar?
Anne ya. Anne kumluğu.
Anneciğim kutunun içinden çıkar bakalım, biraz gezsin eve baksın kedi. Hadi çıkart anneciğim kutudan. Gelmek istemiyor mu?
Çıkmıyor.
Aa, yazık, korkmuş galiba çocuklar. Gelmek istemiyor.
Ben bunu çıkaracağım şöyle.
Dur dikkat et.
Tamam, dikkat edin. Heh.
Gel pisicik gel. Gel mamaya gel bak mama. Al pati.
Anne içinden de kedinin süpüsü çıktı.
Hadi patiye mama ver biraz yesin.
Anne bak süpüsü çıktı kedinin.
Aa bak yiyor, yiyecekti. Bak yedi.
Hı.
Hayır rahat bırakın ama kedi yemek yerken ellerseniz kedi yemek yemek istemez o zaman. Ellemeyin, o rahat yesin. Pati. Hadi yemek ye Pati.
Anne bunun kuyruğuna bir şey olmuş.
Yok anneciğim onun kuyruğu öyle. Dur bir eve merak etti. Bırakın bir baksın. Gezsin biraz.
Tamam. Anne kaçmaya çalışıyor.
Kaçmaz o, kaçmaz. Nereye kaçacak?
Evet. Kazması bile var bizim kedi.
Nasıl kaçırayım?
Damla sen mi girdin şimdi de kutunun içine?
Çocuklar biz ne yapacağız bu kediyi şimdi?
Ben gelirim.
Yiğit, bizim bir tane kedimizin şeyi vardı ya, oyun tahtası, o duruyor muydu anneciğim?
Evet duruyor. Yatağı bile duruyor.
Duruyor mu anneciğim? O kedi tahtasını bir getirsene bakalım, sevecek mi? Hadi al da gel. Dur şu kapıyı kapatalım, kaçmasın.
Git.
Getirdin mi? Getir bakalım. Aa, duruyormuş çocuklar. Getir bakalım.
Yatağını da getir.
Yatağını getirme, onu bir koy bakalım, sevecek mi? Getir kedimizi de.
Tırmanma şeyi.
Bakalım oynayacak mı bununla? Çekil bir Nehir Sare sen. Kedi için bu anneciğim. Bu kediler için ama. Siz çekilin çocuklar, kedi oynayacak.
Bırak onu.
Bakalım sevecek mi? Aa, sevdi çocuklar, bir bırakın bak oynasın. Ay çocuklar çok sevdi bunu. Bakın anneciğim oynuyor.
Anne bunu.
Gördünüz mü? Çocuklar sevdi galiba bu oyuncağı bu kedi. Aa, baksana, iyi ki de atmamışız biz bunu. İyi ki de atmamışız değil mi çocuklar biz bu oyuncağı?
Evet ama bu sefer niye bu yapmıyor?
Şu topu bir göstersene, onunla oynayacak mı?
Hangi top bu mu?
Hı hı. Çocuklar bunun bu boynundakini kim takmış ya? Bunu bir çıkartalım, yazık hayvana, dur. Bunu kim takmış böyle? Heh, dur şunu çıkartalım, yazık rahat etsin. Tamam. Pati. Paticik çok akıllı bir kediye benziyor ya. Bu çok tatlıymış.
Aa kaşıyor şimdi.
Sevdin mi oyuncağını?
Dur, dur hadi hadi yap.
Sen bırak anneciğim, o kendisi yapar. Rahat bırakın. Geri çekil böyle biraz.
Burası ne onu anlamadım.
Orada yatacak bak, böyle oynayacak.
Topuna, topuna.
Ay çok tatlıymış bu kedicik ya. Şuna bakın çocuklar, çok minnoş.
Burada uyusun daha iyi değil mi?
Anne ona.
Çocuklar bu kedinin sahibi hadi arıyorsa kedi, ama aramış olsaydı kutunun içine koyup bizim kapımızın önüne bırakmazdı değil mi çocuklar?
Şu ayaklarına bak anne. Yok.
Ay çok tatlıymış çocuklar ya. Çok sevdim ben bu kediyi.
Anne bu galiba akıllı kedi.
Evet baksana, hiç yaramazlık yapmıyor. Çok akıllıymış.
Anne patisini yapalım.
Oyuncağı da oldu evet. İyi ki de atmamışız bunu değil mi çocuklar?
Evet.
Çocuklar bu kedi artık bizim oldu, tamam mı anneciğim? Yapacak bir şey yok. Bunu bizim kapımıza bırakmışlar. Biz onu terk edemeyiz. Ona bakmak zorundayız, tamam mı anneciğim? Bundan sonra Afacan Pati bizimle olacak. Arkadaşlarına merhaba de Afacan Pati.
Bay bay.
Bundan sonra bizim kedimiz oldu, tamam mı çocuklar? Rahat bırak anneciğim, bırak.
Bay bay.
Hadi çocuklar şimdi arkadaşlarınıza siz de bir el sallayın. Afacan Pati de el salladı. Hadi arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Anne yapacağım patiye bak.
Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bay bay.